Şimdi değerli arkadaşlar, bugün çok ilginç bir konudan bahsedeceğim. O da ev altın rasyosu. Bu ne demek? Kaç gram altınla biz ev alabiliriz? Ve bu rakam sürekli değişiyor. Şimdi bakın, ev fiyatları hep yukarı gider diye bir düşünce vardır. Bir yanılgıdır bu. Şimdi T L bazında isterseniz ölçün. İsterseniz dolar bazında ölçün. Bakın, kısa vadelerde fiyatlar yukarı aşağı inebilir. Böyle emlak fiyat endeksine, konut fiyat endeksine baktığınızda böyle hareketleri görebilirsiniz kısa vadede. Ama uzun vadede hiç değişmez. O grafik hep yukarı doğrudur. Dolarla da baksanız bunun böyle olduğunu görürsünüz. Hem Türkiye'de hem Amerika'da, her yerde. Neden biliyor musunuz? Çünkü itibari paralar enflasyonla değer kaybeder. Sürekli bir değer kaybetme eğilimi vardır. Ama ev fiyatları onlar karşısında gerçek bir varlık olduğu için zaman içerisinde hep fiyatları artmış gibi görünür. Ama biz gidip evlerin değerini veya fiyatını bu itibari paralarla değil de altınla ölçersek ne çıkıyor biliyor musunuz? Çok ilginç bir tablo çıkıyor ve ben size ilginç hesaplar yaptım. Yani oradaki iniş çıkışlar öyle sert iniş çıkışlar ki, yani bunun belli bir ortalaması var. Bir bant içerisinde şöyle bir bant düşünün. Tavan ve taban olarak bir tepeye gidiyor, bir dibe gidiyor. Bir tepeye, bir dibe. Ve bu aradaki farklarda yani hep yükselmiyor itibari parada olduğu gibi. Orada nasıldı? Hep yukarıydı değil mi? Altınla ölçtüğünüz zaman böyle değil. Tepeye gidiyor, dibe geliyor. Bu ne demek? Bu bilgiye sahip olmak neden önemli? O döngünün neresinde olduğumuzu kestirebilirsek, elimizdeki altını bozdurup ev alacaksak, doğru bir zamanlamayla bir tane ev değil, beş tane, altı tane, yedi tane ev alabiliyorsunuz. İlginç geliyor değil mi bu söylediğim size? Neden bunun farkında değiliz? Çünkü biz varlıkların, emtianın, her şeyin değerini ölçerken yanlış bir ölçüyle ölçüyoruz. Onlar da itibari paralar. Neden yanlış? Çünkü enflasyon kavramını göz ardı ediyoruz. Öyleyse gelin bakalım bir ölçüm yapalım. Şimdi hem Türkiye'den hem de dünyadan bir örnek getireceğim. Türkiye'de emlak fiyat endeksi iki bin on yılından beri tutulmaya başlamış. Yani daha geçmişe gittiğimiz zaman elimizde maalesef veri yok. Ama olsun, ben on üç yıllık o döngünün, yani en azından kayıt tutulduğu dönem için Bir hesaplama yaptım. Hem buradan örnek vereceğim, o döngünün neresinde olduğumuza dair, hem de Amerika'ya gideceğiz. Buradan örnek vereceğiz ve sağlamasını yapacağız. Yani iki örneği karşılaştırarak. Tabii Amerika'daki e, bu kayıtlar yüz yıldan uzun süredir tutuluyor. Orası bir veri ülkesi. Hatta Amerika'nın bu kadar dünyada ön plana çıkmasının sebeplerinden bir tanesi bence en önemlileri, belki de en önemlisi. Veriyi bu kadar çok işleyip kayıt altına alıp ve o veriden bir sonuç çıkararak geleceğe yönelik projeksiyonlar yapmak ve buna göre pozisyonlar almak, hamleler yapmak. Müthiş bir veri cenneti Amerika Birleşik Devletleri. Tabii Avrupa'da da böyle ama Amerika'da inanılmaz bir bilgi merkezi, bilgi kaynağı gibi. Üniversitelerinde de öyle. Şimdi konuyu dağıtmadan gelelim bakın. Örnek vereyim, o kadar şaşırtıcı ki onun üzerinden devam edeceğiz. Şimdi bakın mesela iki bin beş yılında Amerika'da elinizde bir ev var. O evi iki bin beş yılında satıp altı yıl beklediğiniz zaman ve tekrar yani satıp altın alıp aynı altında işte altın sene bekleyip ne oluyor biliyor musunuz? iki bin on bir yılında beş nokta üç tane ev alabiliyormuşsunuz. Ve rakamları söyleyince daha net çıkacak ama örnekler çarpıcı olduğu için baştan vereyim istiyorum. Ya da bin dokuz yüz yetmiş yılında evinizi satıp altın alsaydınız Amerika'da, sonra beş sene geçtikten sonra aynı miktar altınla tekrar e, aynı evden alsaydınız dört tane alabiliyormuşsunuz. Tabii döngünün neresinde yap, bunun tam tersi de olabilirdi. Döngünün doğru yerinde pozisyon almak. Bakın bu, bu örnek daha ilginç. bin dokuz yüz yetmiş yılında evinizi satıp altın alsaydınız ve bin dokuz yüz seksen yılında aynı miktarla aynı evden sekiz nokta yedi tane alabiliyorsunuz. Yani neredeyse, hadi küsuratını atalım, sekiz tane alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim konunun özüne. Şimdi nasıl bu hesapları yapıyoruz? Dedik ya, evin fiyatını biz altında, e, itibari parayla ölçüyoruz. Şimdi bu adamlar nasıl ölçmüşler? Ee, şöyle bir Real Estate Gold Ratio. Bunun adı bu. Amerika'daki adı. Buradaki kısmına geleceğiz şimdi. Yani emlak altın rasyosu. Bakın. Şimdi yıllara göre bu rasyo şu anlama geliyor. Kaç ons altınla? Ons ne demek? Bir ağırlık ölçü birimi. Yani orada ons kullanıyorlar. Biz gram kullanıyoruz. Bunları karşılaştırırsak bir ons eşittir otuz bir nokta bir gram. Sadece fark budur yani. bir ons eşittir otuz bir nokta bir gram.
Şimdi az önce verdiğim örnekler var ya, orada kaç ons altınla bir ev alabiliyormuşsunuz? Yani ki bu ev fiyatını da şundan e, ölçü alıyoruz. Ortalama ev fiyatı. Pahalısı var, ucuzu var değil mi? Bunların hepsinin ortalaması alınıyor. Buna da endeks deniyor işte. Emlak fiyat endeksi. O endekse göre o evi o günün tabii ki altın fiyatıyla kaç ons altın ödeyerek satın alabiliyorsunuz? İşte buna emlak altın rasyosu deniyor. iki bin beş yılında yedi yüz kırk beş ons altınla bir ortalama ev satın alabiliyormuşsunuz. Amerika'daki fiyat, evlerin fiyat ortalaması. iki bin on bir yılında yüz otuz dokuz ons altınla aynı evi satın alabiliyormuşsunuz. Aradaki farkı görüyor musunuz? Yani az önce verdiğim örnek vardı ya, iki bin beşten iki bin on bire. Rasyo yedi yüz kırk beşten yüz otuz dokuza düşüyor ve aynı evi beş nokta üç tanesini alabiliyorsunuz. Şöyle düşünün, rasyo on olsun. Siz on birim altınla bugün bir ev alıyorsunuz. O rasyo bire düşse ne olur? Aynı miktar altınla on tane ev alırsınız. Bu aralık ne peki? Tabii mesela ben size şunu söyleyeyim. Türkiye'den söyleyeyim. Ama son on yılın, on üç yıllık bir döngüyü ben hesapladım. Ee, iki bin ondan itibaren size say-, söyleyeyim bakın rakamları. Birer yıl a, a, gide gide. O da yıllık ortalamasıyla. iki bin ondan başlıyorum. yirmi dört, on sekiz, on altı, yirmi üç, otuz bir, otuz altı, otuz altı, otuz iki, yirmi beş, on sekiz, on iki, dokuz, yirmi dört, on yedi. Bakın bu aralık şeyinde baktığımızda dokuz ile otuz altı arasında oynuyor bu rasyo. Yani evin fiyatı altın kat, e, karşısında bir yukarı çıkıyor, bantın tepesine bir altına, bir tepesine bir alt, altına geliyor. Bugünkü oranları, rakamları da vereceğim tabii. Bu döngünün neresindeyiz ve birden fazla evi alabilir miyiz? Alırsak ne zaman alabiliriz bir bakış atacağız. Çünkü hep öyle değil midir? İnsanlar para biriktirir. Niye biriktirir? Bir ev almak için değil mi? Yani bütün işte yaptığınız yatırımlar, aldığınız şeyler hep en sonunda istediğiniz evi alabilmek içindir. Kimisi için bu bir dairedir, kimisi için bu bir villadır, kimisi için bir malikanedir. Yani bunun tabii şeyi yok, ölçüsü yok. Gittiği kadar gider. Tabii bunun yanında başka şeyler de e, insanlar almak isterler. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, Amerika'dan verdiğimiz örneklerde kaç misline kadar çıkıp gidip gelebiliyormuş? İşte beş misline çıktığı oldu. dört misline çıktığı oldu. sekize kadar çıktığı oldu. Mesela en düşük benim tespit ettiğim Amerika'da rasyo yüz on altı. Yani yüz on altı ons altınla Amerika'da biri alınabilmiş. Ne zaman alınabilmiş? bin dokuz yüz seksen yılında. Ama diğer o zaman mesela evi satmış olsaydınız bu rasyonun dipte olduğu, yani evlerin altın fiyatları karşısında değersiz olduğu yerde satsaydınız bir daha aynı evin birkaç sene sonra yarısını ancak alabilirdiniz. Hatta onu bile alamayabilirdiniz. O yüzden diyorum döngünün neresinde olduğumuz önemli. Şimdi bakın, burada biz baktık Türkiye'deki on üç yıllık döngüde gördüğümüz en yüksek rakam neymiş? Yalnız şunu söyleyeyim. Amerika'da ons fiyatı ve evin tamamı olarak hesaplanmış ama benim yaptığım hesabı şöyle vereceğim. Metrekare üzerinden daha net, daha net bir şey. Yani İstanbul'da, tabii bu İstanbul şeyine baktım ben. Emlak fiyat endeksine metrekare cinsinden ortalaması. Yani şu anda İstanbul'da bir evin ortalama olarak metrekaresini otuz beş bin beş yüz liradan alıyorsunuz. İstanbul'da eğer ortalama bir evin metrekaresi üç, otuz beş bin beş yüz liraysa ve altının da gramı kabaca bugün itibariyle söyleyelim Aralık ayında bin dokuz yüz elli T L ise ne yapacağız? otuz beş bin beş yüzü bin dokuz yüz elliye böleceğiz ve karşımıza bir evin metrekaresini kaç gram altınla satın alabiliyoruz'u hesaplayacağız. Yani ev altın rasyosunu hesaplayacağız. O rakamı böldüğümüz zaman da on sekiz nokta iki gibi bir rakam çıkıyor karşımıza. Şimdi daha önceki yılları nasıl hesapladık? Bakın iki bin on yılında altının gramı kaç T L'ymiş? altmış T L. Evet, iki bin onda altmış T L. Bir sene sonra seksen T L. Sonra doksan beş, sonra doksan ki de yıllık ortalamaları veriyorum. Sonra seksen dokuz, sonra doksan dokuz, yüz yirmi, yüz kırk yedi, iki yüz, iki yüz elli, dört yüz elli, beş yüz, dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz elli. Şimdi burada hızlı bir ivme var. Bu şu anlama gelir. Altının değerlenmeye devam etmesi bu rasyonun daha dibe gideceği. Yani ev fiyatlarının altın karşısında dip yapacağı. Ama itibari paralarda değil. Bakın T L karşısında demiyorum. Dolar karşısında demiyorum.
Öyleyse bakın şimdi. Altın fiyatları nereye kadar gidecek? Şu an rasyo on sekiz ama döngünün içerisinde biz dokuzu görmüşüz. Yani düşün on üç yıllık döngüde, tamam, belki biz bunu on üç yıl değil de yüz yıllık alsak dokuzu değil belki altıyı üçü bile göreceğiz. Nitekim, nitekim bakın Amerika'da bu e, sekizde birine kadar gelmiş. Yani bir evi satıp altın alıp aynı altınla kaç sene sonra on sene içerisinde sekiz tane ev alabilmişsiniz. Şimdi o zaman bu rasyo dokuzun da altına gidebilir. Şimdi ama o olasılık, bunu koyalım bir tarafa. Ha şuradan bakalım. Bugün Amerika'da e, rasyo kaç? Amerika'daki rasyo, ev altın rasyosu ons ve ev üzerinden hesapladığımızda iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş. En dibi bin dokuz yüz seksende gördüğünde yüz on altıymış. O zaman ne, ne oluyor? Yaklaşık üçte birine hala o döngünün dibinde Amerika'da bugün evini satan bir kişi rasyo dibi görürse aynı miktar altınla iki buçuk tane ev alabilecek demektir. O zaman biz anlıyoruz ki Türkiye'deki rasyo dokuzun da altına büyük ihtimalle inebilir. Peki iner mi inmez mi? Bunu da şuradan bakacağız. Teknik taraftan değil, biraz daha temel bir analizle. Şu anda dünyada altın fiyatları yükseliş eğiliminde. Ve bu eğilim sürecek mi? Buradaki belirleyici faktör ne dünyada en çok? Amerika'daki faiz oranları. Eğer faiz oranları düşerse altının fiyatlarının yükseleceğini bekleriz ve şu anda Fed'in faizleri indireceği ve Amerikan tahvillerinin de tepe yapıp oradan geri gelmeye başladı bile tekrar aşağılara gideceği net bir şekilde bütün dünyadaki beklenti de zaten onu gösteriyor. Çünkü yüksek faiz ortamı Amerikan ekonomisini yerle bir etmeye doğru gidiyor. Dolayısıyla mecburen bunu yavaş yavaş indirdikçe altın fiyatları daha da gidecek. Bu bir. İkincisi de bakın altının iki bin yirmi yılından beri iki bin yetmiş dolar seviyesini gördüğünden beri Amerikan dolarındaki enflasyon farkını bile üstüne koysak bugün altının enflasyon fiyatlamasını hala yapmadığını görüyoruz. Yani iki bin kırk dolarlar seviyesinde, elli dolar o günden bile daha düşük. Şimdi bu, bütün bunlar altının daha yükseliş eğiliminde olduğunu gösteriyor. Peki Türkiye'deki ev fiyatlarına bakarsak acaba ne olur? Ortama bakıyoruz. Kredi faizleri çok kısıtlı. Pardon, kredi hacimleri, evet, faizler yükselmeye devam ederken Emlak kredi hacimleri çok sınırlı. iki yüz iki yüz elli binin üzerinde bir eve bankalar kredi vermiyor. Düşünün, üç milyon iki yüz elli bine bir daire alacaksınız. üç milyonu sen öde peşinat, iki yüz iki yüz elli bini veririm en fazla diyorlar. Genelde tablo bu. Dolayısıyla yani ortada bir kredi daralması sıkıntısı var. Öyleyse bu neyi doğurur? Emlak alımları ile ilgili talepleri daraltır. E, talep azalırsa ne olur? Fiyatların daha da bir süre aşağı gideceğini bekleyebiliriz. Öyleyse emlak fiyatı hala aşağı, altın fiyatı yukarı bir yön bize tayin ediyor. Dolayısıyla bu rasyonun daha önce gördüğü dokuz seviyesine doğru bir ivmesi olduğunu, ha ne kadar gidecek kısmı ayrı. dokuza giderse ne olur? Şu an on sekizde şu olur. Aynı miktar altınla bugün aldığınız evi altı ay sonra ya bir sene sonra ya da o döngünün dibi ne zaman gelirse, ki çok uzun değil yani buradaki tarihler belli ki, aynı evden iki tane alabilirsiniz. Evet, yani rasyonun şu an on sekiz olan emlak altın rasyosunun dokuza inmesi aynı evden iki tane aynı miktar altınla satın alabileceğiniz anlamına gelir. Tabii ki bu bir analizdir ve bu yatırım tavsiyesi olarak bunları anlatmıyorum. Burada bir şeyleri ortaya koyup anlamak ve bir e, tablo çizmek aslında amacımız. Ve bu ne zaman olur, kesin olur diye bir şey yok. Ama biz şunu söyleyebiliriz. Ev ne zaman alınır? Aslında bunun hiç zamanı yoktur. Altından farklı olarak. Neden biliyor musunuz? Altın fiyatı sabittir bütün dünyada. O belli bir borsası vardır. Dünyanın her yerinde aynı fiyattır. Ama ev öyle değildir. Bazen öyle fırsat içeren bir ev gelir ki karşınıza. Mesela biz bu hesapları yaparken evlerin ortalama fiyatından yapıyoruz değil mi? Ama ortalaması mesela onsa on beş liraya da ev vardır, beş liraya da vardır. Biz ortalamasını almışız değil mi? O yüzden bazen çok avantajlı. Belki yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk avantajlı şeyler gelebilir. O zaman bu bizim yaptığımız genel ortalama üzerinden yaptığımız tablonun dışına çıkıp bir fırsat olarak çıkabilir. Ve bu her zaman olabilir. Ama genel e, çerçeve, endeks üzerinden baktığımızda ev altın rasyosunun düşmeye eğiliminde olduğunu ve altının ev karşısında en azından bugün için ortalamaya göre daha avantajlı olduğuna dair bir resim çiziyor, bir tablo çiziyor. Bu programda da, bu videoda da böyle bir konuyu ele alalım istedik. Demek ki ne yapmak lazımmış? Konut fiyatlarını itibari paralarla değil, altınla ölçmek gerekiyormuş.